Teşekkür ederiz, sağ olun.
Hadi başla.
O zaman ben yedireyim sana, dur.
Yedir.
Sever misin?
Of çok bayılırım.
Adamdaki utanmazlığa bakar mısın ya? Gencecik kızlarla alem yapmalar falan. Hayır. Sen bu adamı niye hala otelinde tutuyorsun? Koy eşyalarıyla birlikte kapıya, nereye giderse gitsin.
Nazoş'um hayır, ben de öyle düşünüyorum da işte Oylum istemedi. Yani ne yaptığını görelim, gözümüzün önünde olsun dedi. Ben de tamam dedim yani.
Sen Oylum'la mı konuştun?
Tabii canım. Bana inanmıyorsan gel kendi gözlerine gör dedim yani.
Aslında iyi yapmışsın. Yani şimdi otelden ayrılsa, İstanbul'un bir ucuna gitse.
Oylum yüzüğünü çıkarmış. Tolga'yla şeymiş şimdi. Ayrıldılar mı, ne oldu? Ayrılmasa çıkarmazdı çünkü. Nazoş'um bir şey söyle, merak ediyorum ya.
Ya ben de çok üzülüyorum açıkçası gerçekten. Sen niye gülüyorsun ya? Aa, çok fena bir şey oldun sen ha.
Allah Allah, ben niye fena oluyorum ya? Hem bak şöyle bir söz vardır. Bir kızı 1000 kişi ister. Tamam mı? Bir kişi alır.
Hmm.
Ha.
Ay. Deme ya. Gerçekten o kadar iyi bir çocuktu ki çok üzülüyorum ya.
İyiyse cennete gitsin Nazoş. Benim yolumdan çekilsin de. Hem benim Oylum'da gönlüm var yani, ben bunu saklamıyorum ki. Söylüyorum. Kesin mi peki bu? Yani hani kesin değilse çünkü...
Bilmiyorum kesin mi değil mi? Oylum'la konuşmadın çünkü. Bilmiyorum.
Nasıl bir üzülüyorum diyorsun ama sen. Bir insan bir şey üzülmesi için bir şey bilmesi lazım ya.
Ya Güzide öyle dedi ama...
Ah tamam, bana öyle desen. Güzide teyze mi dedi ayrıldılar diye?
Evet.
Heh.
Ha bir de hızlı aramaya aldın.
Tabii canım. Anamdan babamdan önce yazıyor ya.
Bana bak. Oyluma benden duyduğunu söylemeyeceksin, gebertirim seni. Tek lokma laf alamazsın bir daha. Zevzek.
Ya yeter ya.
Ne oldu?
Reddetti.
Olabilir.
Olamaz.
Olabilir. Müsait değildir belki.
Gel gel bir şey söyleyeceğim. Behram Dicleli.
Hı.
Bugüne kadar hiçbir kız tarafından reddedilmedi.
O Güzide Özgüder'in kızıyla tanışmadan önceydi. Bu Güzide'nin kızı. 1000 kişi istermiş de bir kişi alırmış da. Bırak Allah aşkına.
Evet. Tatlı yiyelim o zaman.
Yok canım, istemiyorum tatlı falan.
Yo yo, bir künefe çıkacaktı, ona bir bakayım ya.
İstemiyorum Behram, istemiyorum. Öf.
Nazoş.
Hı.
Şu şeyi versene bir telefonu, bir şeye bakacağım.
Neye bakacaksın?
Bir ver, bir şeye bakacağım işte.
Söyle bana ben bakayım. Neye bakacaksın? Sen Oylum'u arayacaksın değil mi? Beni kullanıyorsun yani.
Lafını geri alır mısın? Öyle şey olur mu ya? Bir ver şunu, bir bakacağım sen.
Verir misin şunu? Behram verir misin?
Vereceğim. Hah. Dur.
Tolga. Efendim Nazoş.
Açtı.
Behram?
Çok özür dilerim. Gerçekten çok özür dilerim.
Ne oluyor Behram?
Bak oğlum ne oluyor diyor.
Ben aramadım, o aradı.
Neden kendi telefonundan aramadın?
Ben arayınca kapattın ya. 3 kere. O yüzden olmuş olabilir mi?
Meşguldüm çünkü.
Ya ben aradım diye kapatmadın yani. Öyle mi? İyi. İçime bir su serpildi şu an. Şey sen ağladın mı ya? Ne oldu öyle? Gözlerin kızarmış biraz.
Yok, yüzümü yıkadım da ondandır.
Gül biraz ya. Sana gülmek çok yakışıyor.
Gülmek herkese yakışır Behram.
Yo. Herkese yakışmaz yani. Bazısına yakışır, bazısına yakışmaz. Ama bana çok şey diyorlar, yakıştığını söylüyorlar. Bilmiyorum, öyle diyorlar.
Evet, Behramcığım sana da çok yakışıyor.
Ha şöyle gül işte biraz ya. Nasıl şu oyluma gülmek çok yakışmıyor mu?
Evet oylumcuğum. Ama gülmek herkese çok yakışır değil mi? Ha?
Bak şimdi.
Bak var ya bugün kesin yakalayacak ha. Bak ben sana da söyleyeyim. Ama bak sana da söyleyeyim.
Gel sen.
Tolga değil mi?
Evet, evet.
Tolga Bey, Tolga Bey.
Tolga Bey. Tolga Bey. Aç aç aç.
Abi bu benim lütfen bak.
Ben çekiyorum. Tolga Bey bunlar. Tolga Bey hanımefendi kim?
Tolga Bey, yanınızdaki hanımefendi kim? Yeni kız arkadaşınız
acaba yanınızda? Tolga Bey bir açıklama yapmayacak mısınız?
Siz ne yapıyorsunuz orada?
Allah ne yapalım işte. <laughs> Ünlü hakim Nazan Tokluca. Çok affedersin ya. Pardon. Ünlü çelik iradeli Nazan Tokluca şu anda Nicoletta'sına gömülmekle meşgul.
Oylum o kadar güzel ki tavsiye ederim hayatım, yemelisin.
Afiyet olsun.
Şey sana da getirmemi ister misin?
Ya yo yo, çok sağ olun, teşekkür ederim.
5 dakika arabayla ya. Getireyim hemen. Hem ders çalışıyorsun. Şeker lazım. Beyin şekerle çalışıyor ya.
O şeker bu şeker değil Behram.
Değil mi?
Tolga Bey, yanınızdaki hanımefendi kim acaba? Yeni kız arkadaşınız mı?
Tolga Bey bir açıklama yapmayacak
Tolga ne olur.
Tolga Bey, cevabınız nedir?
Tolga gidelim mi lütfen?
Ne oldu? Bir şeye takıldı sen. Bir şey mi oldu?
Yok. Bir şey yok. Kapatayım mı? Arayayım mı? Kapatayım mı be?
Tamam ders çalışıyorsun hadi.
Ne olmuş?
Bilmem.
Lütfen Tolga. Lütfen gidelim mi lütfen?
Hanımefendinin adını öğrenebilir miyiz?
Tolga lütfen gidelim.
Kız arkadaşınız mı? Tolga Bey.
Hayır. Lütfen.
Tolga, Tolga.
Tolga Bey cevap verecek misiniz acaba?
Yeni kız arkadaşınız mı? Tolga Bey cevabınız nedir?
Gidelim.
Arkadaşlar.
Tolga lütfen gidelim lütfen.
Tamam. Arkadaşlar iyi akşamlar.
Tolga Bey ne zamandır birliktesiniz?
Hanımefendi cevap vermek ister misiniz?
Tolga Bey.
Tolga Bey lütfen.
Tolga Bey bir cevap vermeyecek misiniz?
Hanımefendi bir cevap alabilir miyim? Tolga Bey.
Çok yakışıyorsunuz. Lütfen bir açıklama yapın.
Evet sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi ünlü iş adamının oğlu Tolga Kaşifoğlu yeni kız arkadaşıyla gecelere akıyor.
Nasıl ya?
İstanbul gecelerine akan ünlü iş adamı Tolga Kaşifoğlu'nun Ya nasıl ya?
Nasıl ya?
Eğlenmek için gelen Tolga Kaşifoğlu magazin muhabirine yakalanınca
Ya nasıl ya? Hayır ya!
Acaba biraz acele mi ediyorsun Behramcığım? Hı? Yani üzüntüsünü kızcağız biraz sindirseydi.
Ben bir şey yapmıyorum canım. Tatlı götürüyorum.
Nazan abla ben çok aşık oldum ya. Vallahi billahi bak. Bir de yani korkuyorum ya, ne yalan söyleyeyim. Korkuyorum yani. Ya bir daha barışırlarsa.
Aha. Ah Behram ah. Ah.
Dicleli, geldim abi.
Ha Ercan hoş geldin. Ben çıkacağım. Dükkan sana emanet. Nazan ablam da sana emanet tabii.
Tamamdır, rahat ol, burası bende.
Canım benim. Ayağına sağlık. Hadi eyvallah.
Görüşürüz. <laughs> Nereye gidiyor?
Bil bakalım nereye?
Oyluma değil mi? Bir tek ona böyle uçarak gider.
İlle getireceksin değil mi?
Ne yapayım? Huyum böyle.
Gel istersen. Yani birlikte yiyelim.
Dışarı çıkalım. Bugün yeteri kadar ders çalıştım bence.
Nereye?
Bilmem. Hareketli bir yere gidebiliriz. Sahilde yürüyebiliriz. Hiç konuşmadan arabada oturabiliriz. Sen nasıl istersin?
Evet sevgili izleyiciler, gördüğünüz gibi ünlü iş adamının oğlu Tolga Kaşifoğlu yeni kız arkadaşıyla gecelere akıyor.
Ne güzel gülmüştün telefonda. Şimdi yine bulut çöktü yüzüne.
Behram sen beni eve geri götürür müsün ya?
Niye?
Yok benim keyfim. Ben böyle bir anda tamam dedim çıkalım dedim ama vallahi senin de keyfini hiç kaçırmayayım.
Birlikte keyfimiz olmasın o zaman. Senin keyfin yoksa benim de yok çünkü. Sende neşe varsa bende de var. Bende durum böyle yani.
İnşallah seviyorsundur.
Sağ ol.
Salep bence kışın en iyi ısıtan içecek.
Öyle.
Aklın çok karışık değil mi? Bir şey diyeceğim. Boş ver. Şimdi karşı çıkacağını düşündüğüm için söylemeyeceğim. Seni hak etmiyor.
Anlamadım.
Tolga seni hak etmiyor.
Sen nereden biliyorsun ki bizi? Nereden bu kanıya vardın?
Çünkü seni kaybetti oğlum. Seni hak etseydi seni asla bırakmaz. Bunun için elinden gelen her şeyi yapardı. Ben mesela senin için her şeyi yapardım. Asla kaybetmezdim seni.
Keşke her şey o kadar basit olsa.
Oğlum ben seni seviyorum. Bak bunu biliyorsun zaten ama bir kere daha söylüyorum. Ya seni çok seviyorum. Biliyorum şu an böyle şeyler duymak istemiyorsun. Aksine işte daha olumlu, daha pozitif, daha yapıcı şeyler duymak istiyorsun ama kusura bakma ben öyle şeyler söylemeyeceğim.
Bak ben çok düz bir adamım. Yani öyle zamana zemine göre falan davranmam. İşte biraz bekleyeyim, kız acısını bir yaşasın. Biraz unutsun, ondan sonra söyleyelim falan.
Behram, geçiş objesi diye bir şey duydun mu hiç?
Şu an sınava mı tabi tutuyorsun sen beni?
Duydun mu?
Uzun bir ilişkiden sonra unutmanı kolaylaştıracak hayatına aldığın ilk kişi. Yani bir nevi atlama taşı.
Doğru. Doğru. Yani aslında bir çocuğun annesinden kopmasını kolaylaştıran nesne. Ama ilişkilerde tam olarak söylediğin tanım. Behram, ben hiç iyi değilim. İyi hissetmiyorum yani. Geçiş objesi olursun benim için. Olma.
Oylum benden geçiş objesi olmaz. Kusura bakma. Atlama taşı da olmaz. Benden ne olur ben sana söyleyeyim. Benden doğru ifade etmeye çalışıyorum da şu an doğru kelimeyi seçmeye çalışıyorum. Kaya. Kaya bayağı. Hani vardır ya böyle 1000 yıl geçse bile hiç kıpırdamadan bekleyen kayalar. Senin için öyleyim ben. 1000 yıl geçse bile senin için bekleyecek bir kayayım.
O kadar sabırlıyım diyorsun yani.
Tahmin ettiğinden çok daha fazla.
Ay Nazancığım.
Canım benim.
Ben sana demedim mi? İyiyiz biz, merak etme diye. Ne kalkıp geliyorsun ya, otursana evinde.
Aa, ne demek kalkıp geliyorsun? Ya sana bir şey olsaydı? Ya o mermilerden biri sana isabet etseydi?
Etmedi, merak etme.
Ay Allah korudu Nazan abla ya. Vallahi Allah korudu.
Güzide teyze bu caddede hiç mi mobese yokmuş ya?
Aslında iki tane varmış da. Biri bozukmuş, biri de kör taraftaymış.
Hmm.
Bu ateş açanı göremediniz tabii, kaskı vardı. Şey, plaka falan gördünüz mü?
Valla biz yani arabaya binmek üzereydik, konuşuyorduk. Bir şey gördük yani. Bir böyle motosikletli adam bize doğru geliyordu bu taraftan ama o kadar bir şey.
Yani sadece motosikleti gördük.
Ha, siz motosikleti gördünüz mü?
Ha, gördüm.
Nasıl bir şeydi peki, böyle hani bayağı kuryelerin kullandığı gibi bir şey mi yoksa?
Yok, ona benzemiyordu.
Yani böyle şey ya, hani sokaklarda görürüz ya motosiklet, böyle bağıra çağıra geçen sesli. Öyle bir şeydi yani.
Ha, anladım anladım, çok iyi anladım. Şu?
Yok, buna benzemiyordu.
Hı, anladım. Şu olabilir mi?
Ha evet işte buna benziyordu değil mi Hakim Hanım? Bakın.
Evet işte böyle bir şey, evet.
Ben bir müsaadenizi isteyeyim, bir telefon açayım arkadaş.
Estağfurullah.
Ha alo Ercan. Şey diyeceğim sana, bu motosikletin fotoğrafını attım sana da. Ha aynen, tam tetikçi işi işte. Bu kimdi ya? Bizim Müco mu bakıyordu bu işlere? Sana zahmet onu bir ara da. Şu işi bir kurcalasın ya.
Ah oğlum, canım.
Ay, iyisin.
İyiyim, iyiyim, iyiyim.
Bir şeyin yok değil mi?
İyiyim ben, iyiyim. Zeynep yaralandı anneciğim.
Yaralandı mı? Neyin var? Ne oldu?
İyiyim, iyiyim. İyiyim, bir şey olmadı.
Anne ne oluyor ya? Kim yaptı?
Vallahi bilmiyorum ki kızım işte. Ne olur siz de dikkatli olun, olur mu?
Ay asıl senin dikkatli olman lazım abla yani. Bu öyle hafife alınacak bir mesele değil ki. Değil mi?
Evet sen dikkat et de anne. Neden? Ne oldu? Ne istiyorlar?
Hiçbir şey bilmiyorum vallahi. Adamı da yani tanımıyorum, göremedik zaten hiç.
Tamam tamam çok şükür iyisin. Senin neyin var? Ne oldu yani?
İyiyim ya, sadece şu boynumda bir sıyrık var o kadar.
Tamam hadi haber verirsin sen bana. Tamam. Hadi bay sağ ol.
Senin ne işin var Behram?
İşte Nazoş aradı, böyle böyle ateş açıldı deyince ben de geçmiş olsun diyeyim dedim.
Anladım.
Sana da çok geçmiş olsun bu arada.
Ben iyiyim ya. Yok ki benim bir şeyim, sağ ol.
Güzide teyze ben bu şeyi, motosikleti bulacağım. Şu tetikçiye ulaşırsak gerisi kolay zaten.
Nasıl ya? Bulabilir misin sen?
Yani var benim bazı kaynaklarım.
Hiç gerek yok ama yani zaten polis ilgileniyor Behramcığım. Hiç gerek yok çocuğum. Sen karışma.
Ha, yok yok ben karışmayacağım ya. Hani şey polise yardım etmek amacıyla bir eşkal meşkal bir şey verelim diye sadece.
Ben eşkal polisin işi yavrum, sen hiç şey yapma. Hiç gerek yok.
Oylum. Öldüm meraktan. Telefonlarımı da açmadın, öldüm.
İyiyim, iyiyiz merak etme.
Güzide teyze nasıl?
İyi. Ya çok şükür iyi ama ölebilirdi Selin. Saldırmışlar ya. Kadına saldırmışlar, her şey olabilirdi.
Ben inanmıyorum. Sen nasılsın?
Tolga gitti. Bir geçmiş olsun bile demedi. Eve uğramadı. Hasta gitti. Ne bileyim uğrar sandım. Bir işe yaramadı yani. Kilitlemem bize.
Ben barışırsınız sanmıştım.
Ben de. Neyse hadi gel. Hadi. Anne, Selin geldi.
Ay <laughs> Selin'ciğim.
Güzide teyzeciğim, çok geçmiş olsun.
Canım benim, teşekkür ederim yavrum.
İyi misin?
İyiyim iyiyim, merak etme. Hoş geldin.
Çok geçmiş olsun Zeynep.
Sağ ol Selin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Çok endişelendim duyunca. Kim yapmış? Yani bir şey öğrenebildiniz mi?
Vallahi biz de tanımıyoruz çocuğum. Polis şimdi araştırıyor bakalım.
Ya Ümit'ciğim seninle de uzun zamandır konuşamadık. Hayırlı olsun, işe başlamışsın.
Ha sağ ol, sağ ol Nazan ablaya sağ ol.
Ozan nerede kaldı ya? Hı?
Şeydir abla şimdi. Zeliş rahat bırakmıyordur şimdi.
Zeliş kim?
Bizim şey gelin hanım.
Aşkına ne gelini ya Ümit'ciğim sen de ya. Kızın adını biliyoruz sadece. Yok ya öyle bir şey.
Aha <clears throat> tabii tabii canım. Ne gelini? Ben aman şey ben öylesine söyledim zaten. Ben takılıyorum ya şeye.
Saçmalıyor. Abartıyor yani, öyle bir şey yok. Ben bilirim olsa.
Ben izninizi isteyeyim. Hem dinlenin biraz hem de ders çalışmam lazım.
Tabii yavrum, ay ayağına sağlık.
Tekrardan geçmiş olsun.
Teşekkür ederim canım benim, zarif kızım, sağ olun.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar yavrum.
Ben bir mutfağa bakayım.
Tamam ama yorulma kızım. Bir şey yapma.
Tamam Ercan kapat hadi haberleşiriz. Güzide teyze, sizi tehdit eden adam bugün kalp krizinden ölmüş.
Aa. Ölmüş mü?
Evet.
Ah.
Şimdi çocuklar, bu adam kalp krizi geçirip öldüğüne göre o zaman saldırıyı gerçekleştiren bu İsmet Gürpınar değil.
Ya şimdi ilahi adalet cezasını verdi diye aklama adam abla.
Hayır, aklamıyorum, akıl yürütüyorum. Bak bu adam benim büromdan saat 2:30 gibi çıktı. Üçü geçe de kalp krizi geçirip ölmüş zaten. Ne ara saldırı için birilerini buldu da yolladı?
Yani mantıklı evet.
Bilemedim anne ben ya. Mantıklı mı?
Evet çocuğum. Yani düşünsene, geldi beni tehdit etti bu adam. Ne yapar? En az bir gün bekler değil mi? Yani ben şikayetimi belki geri çekerim diye bekler. Beklemesi lazım. Ama yani saldırıyı o zaman bu gerçekleştirmedi.
Doğru, doğru.
O zaman başka biri mi? Yaşıyor yani o zaman. İşler daha da korkunç bir hale geldi. Kim? Kim bu adam?
Sen merak etme. Ben bulacağım.
Anne, bulunana kadar en azından lütfen büroya falan gitme, tamam mı?
Ne demek lütfen gitme büroya? Ne nasıl bir şey bu? Sen benim yerime karar veremezsin oğlumcuğum. Asıl siz benim dizimin dibinden ayrılmayacaksınız.
Tamam. Bari bir koruma bulalım, olur mu?
Ben ayarlarım.
Ya Allah aşkına söylediğime pişman etme beni oğlum. Ne koruması ya? Asıl siz kendinize dikkat edeceksiniz. Sen, abin, Ümit, Nazan bile.
Ben niye?
Hayatım yakın arkadaşımsın.
Ay bırak Allah aşkına Güzide.
Aa, ne demek bırak? Aa, kurşunlanmışız bırak Allah aşkına diyor ya.
Peki kim abla bu? Yani kim bu işi yapan?
Bilmiyorum artık savcılığa gitti bu iş. Tamam, polis takip edecek. Lütfen herkes bulununcaya kadar bu adam lütfen dikkatli olsun. Lütfen.
Elmas nerede? Niye bu işle ilgilenmiyor?
Trinidad'da o.
Nerede?
Trinidad. Tobago diye bir ülke var ya hani.
Karayipler.
Evet.
Ne işi var orada?
Tarık'ın orada hesabı olmasından şüpheleniyor da. O yüzden <laughs> araştırmak için gitti.
Tarık'ın Trinidad'da hesap mı varmış?
Şeyde Papua Yeni Gine'de de vardır kesin.
Vallahi vardır yani, Mars'ta olsa ona da şaşırmam.
Nasıl insan ya?